Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. Ve yanımda kuzenim Ömer Efe var. Euro iki bin yirmi dört Germany oynuyoruz. Ben sizin için finale kadar geldim İtalya'yla. Sonra bütün maçları Türkiye'yle çekiyoruz. Ve maça başlıyoruz. Başladım.
Güzel güzel mi çektim videoyu? Herkese gönderdim mi?
Sus. Evet arkadaşlar. Ee, onu neden söylediğini bilmiyorum kuzenimin. Neyse boş verin. Ve maça devam edelim. Başladık. Orsolini. Ver pasını Jorginho. Jorginho. Jorginho kaptırdı Farfalleo'ya. Leo. Fol. Folü kullandı hemen Barella. Orsolini. Orsolini Jorginho'ya. Jorginho. Jorginho. Ayağından açtı. Frattesi. Chiesa. Chiesa'dan şık çalımlar. Chiesa. Chiesa. Ah be Chiesa. Frattesi. Bernardo Silva. Ronaldo. Şimdi Diego Dolat. Dolat. Dolat'ı Gatti geçirmiyor. Chiesa. Raspadori. Raspadori Orsolini. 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 Ortasını açmak istedi ama ortada Cancelo var. Leo. Leo Chiesa'ya. Chiesa. Chiesa Orsolini. Orsolini kaptırıyor topu ama top Barella'daydı. O da kaptırdı. Farfalao. Leo da Ronaldo'ya. Ronaldo taca. Del Azanzo uzun oynadı. Barella'ya. Barella Gatti. Jorginho. Chiesa.
Babacığım.
Chiesa.
Sen ne var?
Neye bakayım oğlum? Bakayım yok işte, kanamıyor oğlum.
İşte
Kanatsa belli olur. He? Kime?
Şimdi ay ay Diego Costa. Ömer Efe susar mısın? Orsolini orta Diego Costa.
Di Lorenzo. Gatti'ye. Gatti verdi pasını. Barella. Barella. Barella Raspadori'ye. Raspadori kaptırıyor topu. Barella ve ilk yarı bitti. İlk yarımız bitti. Barella. Orsolini. Orsolini.
Gel oğlum.
Jorginho. Di Lorenzo. Foul, foul'ümüz var. Orsolini hemen kullan. Di Lorenzo. Chiesa. Chiesa hareketlendi. Chiesa. Chiesa. Chiesa kaptırıyor topu. Bastoni bas lan. Gatti, Gatti. Bastoni. Jorginho Barella'ya. Barella. Chiesa.
Gel gel.
Chiesa.
Ne oldu oğlum? Bak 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 Selim ha.
Chiesa. Chiesa içeri sokuldu Chiesa.
Al al.
Chiesa. Müthiş vuruyor Chiesa. Chiesa, Chiesa, Chiesa. Üstüne vursaydı atamazdı. Köşeye vuruyor, atıyor Chiesa.
Babacım maç oynayabilir miyim?
Değişiklik yapalım.
İki iki. İki iki maç. YouTube'dayım maç. Bak. Şurası nerede baba?
Ya Selim Han ya.
Maç.
Hayır oğlum ya.
Top dışarıda.
Maç.
Out.
Maç işte maç. Maç oyunu. İkili iki.
Ne oldu oğlum?
İkili iki. İkili ikili.
Hemen kenara oturmasına gerek yok.
Chiesa.
Bak çocuk ağlarken gelme diyorum yanıma.
Chiesa. Barella.
Tamam.
Ee.
Barella. Oğlum bir pas atamıyorsunuz lan.
Ee.
Geleceğiz. Geleceğiz. Sen yeniden çıkarsın.
İyice terledin. İyice beni de terlettin iyice.
Eyvah Ronaldo. Orayı açık bıraktı.
Ne yapıyor abi? Abi araba mı sürüyor?
Ronaldo boşluğu görüp attı. Teyze video çekiyorum. Biraz sessiz olur musunuz? Allah Allah.
Bulamayız. Odanda çek.
Frattesi. Orsolini. Orsolini top kaptırıyor.
Emziği gelsene.
Suyu vardı bunun burada. Getirdin mi arabadan suyu?
Leo dışarıya. Leo.
Diğer çantada mı?
Di Marco. Ver pasını Chiesa. Chiesa. Chiesa, Chiesa. Di Marco. Gatti. Jorginho. Smacha. Smacha verdi pasını Chiesa. Chiesa. Döndü Chiesa. Chiesa. Chiesa içeri sokuldu. İçeride boşluk bulamadı Chiesa. Chiesa. Bu kim? Frattesi. Korner. Korneri kullandı Marco Frattesi'ye. Frattesi vuramadı. Top Gatti'de. Gatti, Gatti, Gatti. Vuramıyor Gatti. Bastoni, Di Marco. Di Marco çok büyük faul var hocam ya. Felix oyuna giriyor. Kim çıkıyor bilmiyorum.
Sen çantayı getirdin mi?
Frattesi, Barella, Orsolini, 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 Frattesi, Frattesi bir voley gol.
Ben baban şeyini biberonu yıkayayım.
Aa, Frattesi değil, Smacha, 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 Smacha. Golü geçtim ama müthiş bir <coughs> müthiş bir
Ya ne ağlıyorsun ne?
Chiesa, Chiesa, Smacha'ya, Smacha, Jorginho, Jorginho da Jorginho, Orsolini, Jorginho. Sol tarafta boşluk gördü İtalya. Chiesa, Chiesa gidiyor. Chiesa, Chiesa, Chiesa.
Alaaddin elini
üç bir Chiesa. Chiesa, Chiesa, Chiesa.
Evet.
Müthiş gol atıyorlar İtalya ve Euro iki bin yirmi dördü kazanan İtalya.
Ağlarım ki. Hazır oynayayım. Sen silahını al.
Şimdi Türkiye ile yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Türkiye'yi seçtim ve oynuyorum.
Oğlum.
Ya. Efendim.
Evet arkadaşlar, ilk maçımız Gürcistan'a başlıyoruz.
Bunu annene ver. İki elinle tut, iki elinle silahı bırak.
Şimdi maç başlıyor. Türkiye Gürcistan maçı. Aa, ben kadro yapmayı unutmuştum. Doğru, ben yapmıştım ya Türkiye'de oynarken.
Deterjan verdin mi?
Alparslan'cığım birazcık oynayabilir miyim?
Enes Ünal.
Alparslan birazcık oynayabilir miyim?
Başladı maç. Enes Ünal. Cengi. Cenk Yusuf. Yusuf. Yusuf Yazıcı. Yusuf. Cenk.
Şimdi eniştem
Samet Akaydın. Samet araya giriyor Samet. Samet olmadı olmadı. Olmadı işte bu. Olmadı işte bu. Olmadı. İşte bu olmadı. Bir dakika, ben Çağlar'ı mı oynatıyorum? Çağlar'ı oynatmamam lazım. Ferdi. Ferdi. Ferdi sıyrıldı Ferdi. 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 Değişiklik yapıyoruz. Ee, Kenan Yusuf'un yerine girse Barış Hakan'ın yerine giriyor. Tamam. Yusuf. Cenk oğlum ya bir top kapabilin ya. Zeki Çelik. Enes'e. Enes. Enes Ünal. Enes Ünal'ı full yok mu hocam? Penaltı. Gözler hakemde penaltı. Barış Alper. Barış gol. Barış Alper Yılmaz. Barış, Barış, Barış. Barış Alper Yılmaz. Hemen şöyle kameramı da açayım. Tamam. Arkadaşlar ben oyuna baktığım için size bakamayacağım. Görüşürüz.
Eyvah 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 dışarıya. İçeriye.
Şimdi geldi.
Eyvah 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 Merih. Arda Güler. Cenk Tosun. Cenk, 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 Cenk. İçeri çevirdi Cenk. Cenk'le vursaydık keşke. Olmadı. Merih Demiral. Devre arası. Barış Alper'le golü buluyoruz. Değişiklik
Bunlar çeyizinden.
yapmam.
Yeni açtım. Teyzeleri köye götürdüm.
Ferdi. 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 Kakabatsa'ya geçiyor Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi çekti. Ferdi. Ferdi. Ferdi Arda'ya. Arda. Arda. Bir şey yapabil be Arda. Bir şey yap be Arda. Samet. E, Cenk'e. Cenk'ten Enes Ünal. Enes Ünal Barış'a Barış. Ya Barış ne yapıyorsun ya? Barış oğlum sert müdahale yapın lan. Dışarıya, dışarıya, dışarıya. Barış Alper Yılmaz. Kenan. Kenan verdi pasını Arda. Arda Ferdi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi. Korner. Korner. Ferdi Kadıoğlu nerede? Ferdi Kadıoğlu. Oo, çok dışta Ferdi. O zaman Merih Demiral'a atıyoruz. Merih gol! Merih Demiral! Gol! Gol, gol, gol! Merih Demiral! Merih Demiral! Merih, Merih, Merih! Arkadaşlar bir dakika. Şuna bakmam lazım. Tamam.
Şöyle yatalım. Ferdi. Ya da böyle olmuyor, böyle uzanalım. Ne yapıyor lan o? Kim bu? Kenan Yıldız mı? Kenan Yıldız aynen.
Diyeceksin biraz hiç olmuyor vallahi.
Ay ay uf. Bir şey mi var? Penaltı. Efsanevi moddayız. Hayır. Mert doğru köşeye buluyor. Atamıyoruz. Dakika kaç? seksen dokuz. Enes Ünal. Hadi be Enes Ünal. Enes Ünal, Enes Ünal. Akaydın, Akaydın. Maç sonucu iki iki sıfır. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun da sonuna erdik. Ve bu videodan hemen sonra Brawl Stars videosuna geçiyoruz. Eski hesabıma döndüğüm için orada konuşma yapmayacağım. Full Brawl Stars oynayacağım. Görüşürüz.